Merhaba herkese. Uzak Şehir'in yeni bölümünde yer yerinden oynayacak. Nefeslerinizi tutun. Boran Ecmel'i vuracak mı? Ecmel, Boran'a o sarsıcı gerçekleri itiraf ettikten sonra neler olacak? Demir, Boran'ın yaşadığını öğrendikten sonra ne yapacak? Alya ve Cihan boşanacak mı? Boran, Alya ve Cihan arasındaki aşkı öğrendikten sonra ne yapacak? Uzak Şehir dizimize kimler katılıyor? Uzak Şehir dizimizden kimler ayrılıyor? Uzak Şehir dizimiz sezon sonunda final mi yapıyor? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce, Alya ve Cihan'ın ayrılmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Alya ve Cihan'ın mutlu olmasını istiyor, gücümüzü görelim. Bu arada eşyalarımı da alacağım hepsini. Yani böyle girçik olmayacak. Ama bırak onlar da seni beklesinler. Benim seni beklediğim gibi onlar da seni beklesin. Uzak Şehir dizisinin merakla beklenen otuz dokuzuncu bölümüyle ilgili ön izleme paylaşıldı. Paylaşılan ön izlemeye baktığımız zaman Cihan ile Alya'nın farklı odalarda kaldığını görüyoruz. Bu durumun en büyük sebebi Boran'ın uyanması ve Sadakat'in ise Boran üzerinden baskı kurmasıyla oluşuyor. Ama dizimizin yeni bölümlerinde Cihan ve Alya asla birbirlerinden vazgeçmeyecekler. İkili için kötü olaylar yaşansa da ikisi de birbirlerine olan aşklarından vazgeçmeyecekler ve bunu her fırsatta hem Sadakat'e hem de Boran'a söyleyecekler. Dizimizin yeni bölümlerinde Boran'ın yapacaklarından sonra Alya ve Cihan için çok kötü olaylar yaşanacak. Ama bir sonraki bölümlerde hem Alya hem de Cihan vurulacaklar. Bu vurulma olayından sonra herkesi şaşırtan olaylar gerçekleşecek. Uzak Şehir dizisinin yeni bölümlerinde yine merakta bırakan olaylar yaşanmaya devam edecek. Ama sürpriz vedalar olacak. Dizimizin yeni bölümlerinde bazı oyuncular diziye veda edecekler. Uzak Şehir dizisinin yeni bölümlerinde artık tüm gerçekler yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayacak. Boran'la ilgili gerçekler ortaya çıktıktan sonra büyük bir savaş yaşanacak. Bir tarafta Boran, diğer tarafta Cihan olacak ve bu ikili karşı karşıya gelecekler. Ama dizimizin ilerleyen bölümlerinde daha büyük bir olay ortaya çıkacak. O da Cihan'ın gerçek annesinin kim olduğu. Herkes Cihan'ın gerçek annesinin Sadakat olduğunu düşünüyor ama birkaç bölüm sonra Cihan'ın gerçek annesi de ortaya çıkacak. Bu olay ortaya çıktıktan sonra Boran ve Cihan arasında hiçbir şekilde kardeşlik bağının olmadığını göreceğiz ve ikili arasında büyük bir savaş yaşanacak. Boran'ın gerçek yüzünü ise konaktan ayrıldıktan sonra göreceğiz.
Alya ile Cihan'ın birbirlerini sevdiklerini gördükten sonra Boran Albora konağında yaşamak istemeyecek ve Ecmel'in yanına taşınacak. Yaşanılan bu olaylardan sonra dizimizin yeni bölümlerinde Cihan'ın annesi de diziye dahil olacak. Cihan'ın gerçek annesinin diziye dahil olmasıyla birlikte Sadakat ile ilgili de sürpriz olaylar gerçekleşecek. Uzak Şehir dizimizin yeni bölümlerinde tüm gerçeklerin yavaş yavaş ortaya çıkacağını söylemiştik. Yeni bölümde yani otuz dokuzuncu bölümde Boran gerçek babasının Ecmel olduğunu öğrenecek. Bu olay ortaya çıktıktan sonra çok farklı olaylar yaşanacak. Dizimizin yeni bölümlerinde Boran Albora konağından ayrılacak ve bu vedadan sonra Cihan ve Alya için kötü olaylar yaşanacak. Boran Ecmel'i vurmayacak. Bu olaya son anda Cihan engel olacak. Ama dizimizin yeni bölümlerinde sürpriz olaylar yaşanacak ve Cihan ve Alboralar arasındaki bu sürpriz vedalardan sonra dizimizin yeni bölümlerinde sürpriz olaylar yaşanacak ve Boran Ecmel'in tarafına geçecek. Ecmel ve Boran'ın yan yana gelmesiyle birlikte çok kötü olaylar yaşanacak. Uzak Şehir dizisinin yeni bölümlerinde en çok merak edilen konulardan birisi de Demir'in Boran'ın yaşadığını öğrenmesiyle birlikte ne yapacağı. Dizimizin yeni bölümlerinde asıl savaşlardan birisi de Boran ve Demir arasında yaşanılacak. Geçmişe dönük kan davasından dolayı Boran Kanada'ya kaçmıştı. Yaşanılan bu olaylardan sonra Demir Boran'ın yaşadığını öğrendikten sonra Boran'ı öldürmek için harekete geçecek. Yeni bölümlerde sürpriz olaylar yaşanacak. Yeni bölümlerde veda eden isimler olacak. Boran'ın tamamen ayağa kalkmasıyla birlikte hem Demir için hem de Cihan için sürpriz olaylar yaşanacak. Bir tarafta Demir'in yapacakları, diğer tarafta Boran'ın yapacakları dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Uzak Şehir dizimizin geçtiğimiz bölümlerinde patlamadan sonra Kaya gözlerini kaybetmişti. Ama son bölümde ameliyat olmuştu ve gözlerine tekrardan kavuşmuştu. Kaya iyileştikten sonra ilk gördüğü kişi Zerrin'di. Kaya'nın Zerrin'i ne kadar çok istediğini ve sevdiğini bir kez daha gördük. Yeni bölümlerde ise Kaya ile İpek evliliğinin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği en çok merak edilenler arasında. Dizimizin yeni bölümlerinde yepyeni bir veda gerçekleşiyor. İpek karakteri yılbaşı tatili arasına kadar diziye veda ediyor. kırk birinci veya kırk ikinci bölümde İpek diziye veda edecek. Kaya'nın nişanı atmasıyla birlikte İpek ile arasındaki tüm bağlar kopacak. Kaya ve İpek'in ailesi arasında kötü olaylar yaşanacak. Ama Cihan bu olaylara da engel olacak ve her şeyin düzelmesini sağlayacak. Diziye ilk veda eden karakter İpek olacak. İpek kırk bir veya kırk ikinci bölümde diziye veda edecek ve artık yeni bölümlerde olmayacak. İpek'in ayrılmasından sonra Kaya ve Zerrin kavuşmasını göreceğiz. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.